Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere telefonda gezinirken konuştuğunuz şeylerin karşınıza çıkması, yani sesinizin dinlendiğini düşünüyorsanız bu ayarlardan kapatabilirsiniz. Gmail'e veya Google'dan profilinize tıklıyorsunuz. Sağ üstte tıklıyoruz. Buradan Google hesabınızı yönetine tıklıyoruz. Buradan veriler ve gizlilik seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Açıldı ve aşağıya iniyoruz. Bakın burada web ve uygulama etkinliğine tıklıyoruz. Açılan yerde yine hafif aşağıya iniyoruz. Bakın konuşma ve ses etkinliği dahil et. Buraya tıklıyoruz. Sayfayı aşağı kaydırıp kaydetmeyi durdur diyoruz. Anladım diyoruz. Geri geliyoruz arkadaşlar sol üstten. Aşağı iniyoruz. Bakın reklam merkezim var. Buraya tıklıyoruz. Açılan yerde en üstte kişiselleştirilmiş reklamlar açık butonuna tıklıyoruz. Kapat diyoruz ve anladım seçeneğini işaret ettikten sonra evet arkadaşlar, artık sesin reklamlar çıkmayacak, dinlenemeyeceksiniz. Bu şekilde videoların gelmesi için beğenip takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.